E bak.
İki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Bak gördün mü?
E Derya dedi ki.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz. Biz bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Derya konuşacaktı, sen söyledin.
<laughs> Daha demin arkadaş başladılar. Ben konuşmayınca dedik ki ama sen başlıyordun. Tamam dedim, daha ben başlayacağım. Efe gene başladı.
Oğlum gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Tubi ablanız sizin eğlenebileceğiniz, çocukların da eğlenirken para kazanabileceği bir oyun buldu. Allah! Paralar! Paralar! Paracıklarım. <laughs> Oyna ama bize Tubi anlatsın.
Evet ama paracıklar Derya'dan. Ben sadece söyledim.
Şu içeceklerin eşleştirini
üç yüz lirayla oyna.
Bak söylüyor. Şu içecekleri ne yapacağız?
eşleştireceğiz.
Eşleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bu iki kutuya Derya ablanın sekiz tane içeceği böyle yerleştirecek.
Kaç taneymiş?
Parasız oynayın.
Ha?
Parasız oynayın.
O zaman ne alalım?
O zaman ne? Para.
Ver paraları, paraları dizelim bir. Bak ver bana.
Anne şurada bir şey gelsin.
Titriyor.
Tamam ver canım, sen de o kadar.
Titriyor elleri.
Ben eşofman size verirken öyle yapmıyorum ama.
Anne bak şurada bir dolar işareti gelsin.
Sıra sıra.
Trink.
Dolar ne oldu? Türk parasını bulduk, do- doların kaldı.
<laughs> Efendim annem.
Sıra sıra yapacağız değil mi?
Ben de oynayacağım ya.
Evet.
Size bir sürprizimiz var bu arada.
Ha, sen de hem dizeceksin hem sen mi oynayacaksın?
Arkadaşlar Tubi ablanız bana çok güzel bir maske getirtmiş.
Oo!
Evet.
Frontman maskesi mi?
Ha?
Evet.
Frontman ne ya?
Frontman mi lan?
Squid Game'deki Frontman maskesi.
Yok.
Ondan da getirecektim de gerek yok diye getirtmedim.
Aa,
Ama ne getirttim biliyor musunuz?
Squid Game'deki kızın maskesini getirtmiş.
Squid Game bebeğinin maskesini getirdim.
hadi canım.
Maskeyi takıp videolarda oynayabilirim artık.
Ama Derya maskeyi takacak ve çıkacak.
Anne.
İster misiniz? Bir yorumlara yazın.
Baksana. <laughs>
Şu maskeyle video çekebilirim belki.
Yani
Neyse biz videomuza o zaman başlayalım mı?
Evet şimdi bunları dizdim.
bak.
Derya bundan sonrası sen de biliyorsun. Bunları yerleştireceksin ve bunları da üstüne koyacaksın. Biz doğruyu bulursak sıra sıra deneyeceğiz.
Emir.
Doğruyu bulursak o iki yüzü alacağız.
O zaman ne diyoruz?
Bak.
Bak.
Başlıyor.
Lıyoruz. Efe slow motion değil.
Efe çekil çekil. Kapat, kapatalım kapını.
İleri. Kapat kapat kapat.
Bak ama.
Arkadaşlar şimdi hepsini yerleştiriyorum. Tamam, şu anda hazır. Gelebilirsiniz.
İlk önce kim?
İlk önce Emir olacak. Yukarıdan, yan taraftan bir tane alıp yukarı koyacaksınız.
Efe yana gitme.
Eğer tutarsa iki yüz liraya alırsınız.
Dene bakalım.
Emir dene. Olmadı. Geri al onu.
Emir koy, geri koy oraya.
Geri koy onu. Evet, Efe'de sıra. Olmadı.
Aha.
İndir.
Hmm, ben...
Olmadı.
Hadi be.
Emir'de sıra.
Hiçbirimiz alamayacağız ya.
Yes! İşte gel nereye? <laughs> Gel.
Gel buraya.
iki yüz T L'ni al bakalım.
Gördüm, gördüm.
Ne gördü oğlum? Hiçbir şey görmedi.
Nasıl görecek zaten?
Aa, koy oraya.
Emir iki yüz T L'ni al.
Koy oraya onu. Al bakalım iki yüz T L'ni.
Evet,
Evet, geç bakalım.
Nereye koyayım şimdi bunu?
Elinde tut.
elinde tut. Gel arkaya geç Emir.
Olmadı geri. Ablam da.
Aa.
Olmadı geri.
Hadi be. Emir'de sıra. Emir geç. Ya sıraya geçsenize düzgün hadi.
Olmadı geri.
Hadi be.
Emir geri koy. Olmayınca.
Limonata, limonata.
Olmadı.
Limonata.
Olmadı. Hadi Emir.
İlk başa koy, ilk başa.
Olmadı.
Sen karışma.
Olmadı.
Çekil.
Yes!
Olmadı.
Hadi be.
Emir'de sıra.
Hadi inşallah.
Üçe koydun değil mi?
Buraya.
Olmadı. Geri Emir. Emir. Bir dakika dur abisi. Olmayınca geri koyacaksın yerine, tamam mı? Heh. Aferin. Şimdi Efe'de. Olmadı.
<laughs> Bu kadar çabuk.
Ya.
Sıraya Efe, sıraya. Yes! İşte bu kadar.
Yes be, tutturdum işte.
Tutturdu.
Neresi?
Ama bu arada bir şey diyeceğim.
Strateji yaptım.
Tutturan bir daha devam edebiliyordu. Şimdi Efe de bir kere kazandıktan sonra öyle yapacağız, tamam mı?
Hayır ya. Yok yok öyle yapmayın. Ama o zaman şey olur ya, bir kişi böyle de azaldığı için daha fazla kazanır.
Abla ama bu oyun öyleydi.
Hadi benden var.
Ak, bu akım böyleydi şimdi.
Hadi benden var.
Sende sıra, devam et Emir. Olmadı.
Oğlum buraya koy ya.
Geri. Dur ya, parayı alamadı ya. Uysuz olmadı.
<laughs> Limonatadan gidiyor.
Yes, yes, yes.
Olmadı.
Hadi be.
Yes.
Emir'de. Olmadı.
Te.
Geri Emir, geri.
Para düştü.
Bir dakika durun. Sistemi düzeltelim.
Para bizde.
Şu ikisinde para var daha.
Mamma mia.
Heh. Olmadı. Geri. Olmadı.
Tüh be.
Yes, yes, yes.
Tek bir seçenek kaldı.
Hayır, dur bozuldu.
Ne annem söyle yap.
Koydu galiba.
Olmadı. Ne tek bir seçenek kaldı? Ne yaptın sen? Ha?
Hayır.
Bir, bir şeyin hep biz hepsini koydu.
Sprite'de hepsi, Sprite'de hepsini denedim.
Demek ki.
Mamma mia.
Sadece şu ikisi kalmıştı.
Evet, dene bakalım sen de. Olmadı.
Hadi ya.
Nasıl? Ama Emir öyle demedi.
Hı.
Oh, hayır.
Olmadı.
Hadi ya.
Bunu seçiyorum. Ve de bu.
Olmadı.
Hadi.
Yüzde elli, yüzde elli bir şansım var şu an.
Para düştü.
Olmadı.
Param düştü.
Hmm.
Para bizde.
Evet.
Yes. İşte bu.
Evet, devam ediyorsunuz. Emir sende sıra.
Ama hani şey yapmayacak mıyım? Buldum devam.
Efe, Efe de aldıktan sonra. Hayır, olmadı.
O zaman hayır, o zaman böyle herkes böyle yapacak.
<laughs> Bir şey olmadı. Devam et.
Koyayım mı?
Koy onu yerine, evet.
Mamma mia.
Evet.
Her sonunda tutturdu.
Efe stratejiyi tutturdu. Onu koy yerine, koy yerine onu.
Devam edeyim mi? Ha, devam edeyim mi?
Hayır.
Ama hani benden
Mamma.
Çünkü al.
sonra devam.
Biliyorum ama teyzen ikinciyi aldı. Olmaz. Sıra Tubi'de.
Hmm.
Olmadı.
Allah gel.
Olmadı.
Son bir seçenek kaldı limonata içinde.
O olmadı.
Efe şimdi limonatayı bulacak.
Oldu.
Be!
Koy onu, koy onu oraya. Hayır, sende değil. Şimdi sıra Tubi'de.
E, düşecek.
Allah, dur.
Tamam o oldu o. He.
Geriye doğru.
Ya siz ikiniz oradasınız, ben değilim.
E ne yapayım?
Heh, tamam.
E diyorsunuz.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok burada.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam onları indir istersen.
Heh, bu tarafa hazırlandı.
Bunlar bunlar. Bunlar kaldı değil mi şimdi?
Evet.
Limonata şu.
Olmadı.
Olmadı mı?
Oldu.
<laughs> Aldı valla.
Ben deneyecektim onu.
Oldu.
Ya!
Ay işte. Teyze daha düşünmene gerek yok.
Sadece limon, Lipton kaldı.
Aa dur, bu buradaydı.
Bu? Ha.
Evet.
Ben de bakıyorum nasıl iki tane.
Tek Lipton kaldı, orayı da aldı.
Evet, ben altı yüz kazandım.
Ya ben kırk elli yüz kazandım.
kırk elli yüz kazandım, ne kazandın?
Ya dört yüz.
Peki bahse var mısınız?
altı yüz.
Bahse var mısınız?
O ne?
Ben bütün paramı koyuyorum. Derya su kuracaksın. Asıl bir taneyi bilen kazanacak. Hepsini alacak.
Bunlar peki bizde kalacak mı?
Ha? Hayır, sen de koyacaksın.
Ha yok, ben o riske girmem.
Herkes bütün parasını koyacak.
Herkes bütün parasını koyacak ve hepsini dizeceksin.
İlk bulan mı?
İlk bulan alacak.
Ben o riske girmem.
Efe bence mantıklı.
Gir ve on baksana üç katı alacaksın.
Oğlum şu an elinde dört yüz var. Ne kadar? bin lira para koyacağız oraya.
O manyak mısın? Bir sürü para kazanacaksın.
Benim şu an elimde altı yüz lira var.
altı yüz ama baksana üzerine altı yüz.
bin lira var orada.
bin lira kazanacaksın.
Orada bin lira var ama belki ben onları kazanamayacağım da dört yüz kazanacağım.
Ama ya kazanırsan?
Ben girmeyeceğim.
Aa, Emir sen benimle var mısın bahse?
Evet.
Biz Emir'le yapıyoruz bunu. Sen çıktın oyundan.
Girmiyor musun, emin misin?
Emin olamadı, bakılıyor.
Son kararın mı?
Yine onda.
İyi düşün.
Ya tamam gireceğim ya.
<laughs>
Biter mi? Onda biter mi?
Emin misin?
Tamam gireceğim.
Onda biter.
Derya.
İlk bulan kazanıyor, anlaştık mı?
Onda biter mi?
İlk bulan hepsini mi kazanıyor?
Hepsini tek ilk bulan.
İlk bulan.
Ya hayır, ver o zaman ya.
<laughs> Emir'le biz yapıyoruz o zaman. Al bakalım. Bin
Para.
Belki sen bulacaksın.
liraya bakalım.
Ama tek bir tane.
Ya belki o teki sen.
Ya. Ah.
Bak.
Vazgeçemiyor da. Derya diz hadi.
Bir an.
Bin lirayı alacağız.
Tamam. Çıkın şimdi.
Kara karıştır çabuk. Bin lira.
Efe çık. Mızıkmak yok. Kapıdan bakmak yok.
Şimdi arkadaşlar şunları bir çıkaralım şuraya.
Tamam.
Sanırım oldu. Evet, gelebilirsiniz. Küçükten büyüğe yaptık. Bütün paralar elimde. İlk bulan kazanır. Olmadı.
Allah.
Abi kazanacağım.
Olmadı.
Allah.
Paralar elimde.
Hmm.
Olmadı.
Hadi be.
Emir'de sıra.
Çok heyecanlıyım.
Olmadı. Olmadı.
E, aynı yere koydun.
Hayır.
Olmadı.
Aha.
Olmadı.
Kim olacak ya?
Olmadı.
Yes. Yes, yes, yes.
Üç. Bir, iki, üçüncüye koydum.
Ha?
Üçüncüye koydum. Yani buradan bir, buradan ikinci.
İki mi üç mü?
Bura, buradan, buradan sayarsan bir, iki, üçüncü. Buradan sayarsan bir, iki.
Ya ben katılmak istememiştim.
Ben kazandım mı? <laughs>
Ya ben keşke katılmasaydım.
Anneciğim ya.
Dışarıda dışarı. Ben kazanmayacaktım ya.
Ben katılmayacaktım.
Efe.
Annem de annem de fikrini verdi bana.
Efe ya gerçekten alırsın sandım. Şanslısın diye. Efe gel ya, küsme.
bin dört yüz yirmi altı.
Sen de gülme ya. Allah Allah.
O, o kazansa o bize diyecek ki ne oldu ne oldu diyecek.
<laughs>
Allah bin bereket versin.
Gelin buraya.
Kapı çaldı, hadi bu video bitti. Allah bereket versin.
Üzülmeyecek.
<laughs> Emir.
Anneciğim.
Emir üzülme.
Emir.
Gerçekten üzülmemiş.
Emir bir bak bakayım. Gerçekten çok mu üzüldün?
Bak bakayım bana bir.
Hadi tamam sana iki yüz vereyim o zaman. Al. Tam dört yüz al. Zaten dört yüz kazanmıştın. <laughs>
Bak bakayım bana bir.
Tamam bir bak bir bak. Ne oldu bir bak tamam bir konuşalım.
Tamam bir söyle bakalım ne olduğunu.
Teyzemle bir kez daha kapışalım.
Teyzemle bir kez daha mı kapışalım?
Emir ama kazandı oğlum.
Ama kazanmışım şimdi.
Ama bir dakika bana bir bakar mısın? Bir bak bana. Bir dakika bir bak. Ama bir dakika bir bak. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir bak bakayım bir dakika.
Ama bir tebrik et beni.
<laughs> Anneciğim tebrik et ama teyzeyi. Oğlum nereye gidiyorsun? Emir gene kaçıyor. Bitir.
Ben kaç ben kazandım. <laughs>
Videoyu bitir en iyisi.
O zaman arkadaşlar bugünlük gel Efe gel. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, bu oyunu illa paralı oynamanız gerekmiyor. Yani bunu nasıl diyeyim şekerle, çikolatayla vesaire de oynayabilirsiniz. Ee, ben bu kerataları şey yapabilmek için, böyle uyuz edebilmek için paralı daha çok seviyorum. Çok mu üzüldün? Vereyim mi sana paranı?
<laughs>
<laughs> Çok beklersin. Kendinize çok iyi bakın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Bay bay.